Herkese günaydın. Sabahın köründe Onur, Nur ve ben üçümüz birlikte İstanbul'dan Ankara`ya geldik ve Ankara'da şu anda Mogan Gölü'nün bir kenarındayız. Eşyalarımızı vesaire hazırladık. Kuş fotoğrafı çekmek için şu anda oldukça hazır durumdayız. Hava çok güzel. Neredeyse hiç bulut yok ve hava sıcaklığı da harika görünüyor. Umarım ilerleyen dakikalarda kuşlar da kendini gösterecek ve hedefimiz olan kuşları görüntülemeye başaracağız diye umuyorum. Bakalım birazdan her şey belli olacak.
Ozma kardeşliği.
Herkese selamlar. Dün neredeyse 24 saatlik bir kuş gözlemi ve araç yolculuğuyla birlikte toplamda Ankara'daki bir günümüzü tamamladık. Onur, Nur ve ben Üçümüz birlikte akşama kadar gözlem yaptık. Daha sonrasında da bize Güner katıldı ve dördümüz kuş gözlemi yapıp daha sonrasında da yemek vesaire yiyip otelimize döndük. Açıkçası otele geldikten sonra yani yarım saat kadar bir oturmuşumdur. Daha sonra zaten yastığa kafamı koyduğum gibi sabah alarmla birlikte uyandım ve sabah uyanır uyanmaz otelin camından dışarıda duyduğum ses kukumav sesiydi. Yani demek oluyor ki bugün de bol bol kuş göreceğiz demek oluyor. Dün kısaca bir neler yaptığımızdan bahsedeyim. Yani dün neredeyse biz şok olduk çünkü yani Macar ördek görmeyi planlıyorduk, düşünüyorduk ama yani Macar ördekleri böyle ayağımızın dibinde beslenirken göreceğimizin aklımızın ucundan dahi geçmiyordu yani hiçbirimizin. Biz resmen şok olduk bu kuşları görünce. Tabii ki onların yani artık röportaj yapacak kadar yakın olunca bütün imkanlarından yararlanıyorsunuz ve bütün fotoğraflarını, videolarını çekmeye çalışıyorsunuz. Bu da bizi bayağı bir yordu, uğraştırdı ama değdiğini düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider güzel fotoğraf ve videolar. Şimdi biz akşam da yine alanı keşfettik, yeni yerler keşfettik. Oralara baktık, kuş gözlemi yaptık ve daha sonrasında otelle birlikte artık günü tamamladık. Ben de şimdi birazdan hazırlanıp arkadaşlarımla buluşacağım ve yine hep birlikte bugünü de gözlem yaparak geçireceğiz ve daha sonrasında da Ankara'dan İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Umarım videodan keyif alıyorsunuzdur. İzlemeye devam edin.
Herkese selamlar. 48 saatlik yolculuğumuzda sadece 8 saat uyuyarak İstanbul, Ankara ve Ankara, Bolu, İstanbul turumuzun, kuş fotoğrafçılığı turumuzun sonuna geldik. Onur, Nur ve ben İstanbul'dan yola çıkıp Ankara'ya, Güner de Manisa'dan Ankara`ya geldi ve burada birlikte buluşup kuş gözlemi yaptık, kuş fotoğrafçılığı yaptık. Bizim için unutulmaz bir iki gün oldu açıkçası. Yani beklediğimizin çok çok üzerinde bir seyahat oldu ve görmeyi hayal dahi edemediğimiz, yani daha doğrusu sadece hayal ederek görebileceğimiz kuşların fotoğraflarını çektik ve bizim için inanılmaz güzel, keyifli bir iki gün oldu yani. Artık ben de eve geldim ve artık yorgunluktan da bitik haldeyim. Aynı şekilde Onur ve Nur da bitik halde. Onlar da eve gidince biliyorum ki varır varmaz direkt uyuyacaklar <laughs> sabaha kadar. Çok güzel, çok keyifli bir gündü. Biz bugün sabah Ankara'da Selkapanı'nda başladığımız yolculuğumuz daha sonrasında Bolu, Bolu'dan da İstanbul şeklinde devam etti. Bolu'da da yırtıcıları, kara akbabaları, akkuyruklu kartalları, daha sonrasında da yaz göçmeni dediğimiz yeni yeni Türkiye'ye gelmeye başlayan göçmen kuşları görüntülemeye başardık. Daha sonrasında da yemek yiyip İstanbul'a doğru yola çıktık ve şu anda ben eve geldim. Bizim için çok güzel, çok keyifli bir seyahat oldu bu. Hem yeni şeyler öğrendik hem arkadaşlığımızı pekiştirdik. Yani kısacası harikaydı. Şimdilik artık videoyu bitiriyorum ve umarım videoda görmüş olduğunuz fotoğraf ve videolar hoşunuza gitmiştir, keyif almışsınızdır. Şimdilik bu videodan bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.